Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle yeni bir program tanıtımında daha beraberiz. Premium Pro versiyonu daha önceki versiyonlardan çok daha gelişmiş bir versiyon. En büyük farklardan biri iki farklı dilde teklif oluşturabiliyorsunuz. Hem Türkçe hem İngilizce. Artı olarak üç farklı para biriminde teklif oluşturabiliyorsunuz. Dolar, Euro ve Türk lirası olarak. Aynı zamanda teklifiniz yabancı, içeriğiniz TL olabilir ya da teklifiniz Türkçe, içeriğiniz Euro da olabilir. Bu tamamen sizlere kalmış. En büyük özelliklerden birisi buydu. İkincisi ise tekliflerinizde revizyon takibi yapabilirsiniz. Yani bir firmaya bir teklif verdiniz, sizden bir revizyon istedi fiyatlarda ya da içeriğinde. O teklifi seçip tekrar teklif programına aktarıp onun üzerine değişiklik yapıp yeni bir revizyon olarak kaydedip müşterinize gönderebilirsiniz. Böylelikle müşterinize verdiğiniz teklifleri daha detaylı şekilde takip edebilirsiniz. Gelin birkaç örnek yapalım bunu görmek adına. Öncelikle ürünler sayfasından başlamak istiyorum. Burada ürünlerinizin ürün adı, ürün kodu, markasını girmeniz gerekiyor. Birimini seçmeniz gerekiyor. Bir de burada bir baz fiyat seçmeniz gerekiyor. Baz fiyattan kastım, diyelim burada benim şu an seçili baz fiyatım euro. Ürünlerin euro fiyatlarını yazıyorum. Dolar ve TL otomatik hesaplanıyor. Ama sizin baz fiyatınız dolardır. Dolar fiyatlarını yazarız. Burada euro ve TL'yi otomatik hesaplar ya da TL'yi seçip diğer para birimlerini otomatik hesaplar. Buradaki dönüşümleri ana sayfadaki dolar ve euro kurlarına göre hesaplamaktadır. Siz bu kurları manuel olarak değiştirebilirsiniz. Teklif hazırlarken öncelikle ürünlerimizi seçebiliriz. Ürünler burada açılır listeyle karşımıza geliyor. Eğer ürün sayınız fazlaysa ve burada aramak zor geliyorsa buradaki sarı kutucuğa tıklayıp karşınıza ürün arama ekranı geliyor. Burada ister koda göre ister ürün adına göre arama yapabiliyorsunuz. Burada içinde kulp geçenleri karşımıza getiriyor. Ürünleri seç dediğinizde, ki birden fazla ürün seçebiliyorsunuz, ekrana atıyor. Burada miktarları yazıp dediğim gibi buradan da seçebiliyorsunuz. Miktarları yazdıktan sonra buradaki kare kutucuğa tıklamanız yeterli. Daha sonra burada bir toplam indirim belirtmek isterseniz yüzde olarak diyelim %7'lik bir indirim yapacaksınız. KDV'niz de 20. Buraya yazdıktan sonra burada seçmeniz gereken para birimi. İlk önce TL seçelim. Teklifi de Türkçe oluşturalım. Bunu uygula dediğinizde teklif tablomuz hazırlanıyor. Daha sonra burada teklif numarası oluşturmanız gerekiyor. Teklif numarası oluştururken karşınıza çıkan ekranda iki seçeneğiniz var. Ya yeni bir teklif oluşturursunuz, yeni bir teklif numarası alır Ve revizyonu sıfır olarak başlatır. Oluştur dediğinizde size otomatik olarak teklifi oluşturur. Ya da var olan bir teklifin revizyonunu oluşturmak isteyebilirsiniz. Burada revizyonu seçip hangi firmaya revizyon oluşturacaksanız firmayı seçip buradaki butona tıkladığınızda o firmaya verdiğiniz teklifler açılıyor. Burada teklifi seçtiğinizde bir sonraki revizyonun 2 olacağı karşınıza geliyor. Buraya teklif no yazdır dediğinizde artık teklif numarası, revizyon numarası ve firma otomatik geliyor. Daha sonra teslimat süresini seçmeniz gerekiyor. Burada Türkçe ve İngilizce olarak iki farklı var. Teklifimiz Türkçe olacağı için Türkçeleri seçebiliriz. Nakliye, ödeme şekli, geçerlilik süresi, müşteri temsilcisi, birden fazla kişi firmanıza teklif verebilir. Onu seçebilirsiniz. Her şey olduktan sonra teklifi oluştur demeniz yeterli. Şimdi biraz zaman oluyor. Hem teklifi Word olarak hem PDF olarak oluşturuyor. Aynı zamanda teklif bilgilerini database'e kaydediyor. Onu da göstereceğim birazdan. Şu an tekliflerimiz oluşturuldu. Evet diyelim, temizlesin bizim için. 14'e 2 idi. Buraya gelip tekliflere 14'e 2 teklifini bulabiliriz. Bu şekilde karşımıza, hatta biraz daha küçültelim. Teklifimiz oluşuyor otomatik şekilde. Türkçe bir teklif olduğu için buradaki bilgiler Türkçe. Birazdan İngilizce bir teklif de oluşturacağız. Şunu da göstereyim. Siz bir teklifi kaydet dediğinizde, teklif oluştur dediğinizde biraz önceki teklifi oluşturuyor. Aynı zamanda bu teklifin bazı bilgilerini database'de saklıyor. Database olarak Access kullanıyorum. Teklifle ilgili bilgiler ya da revizyonla ilgili bilgiler, temel bilgiler daha doğrusu burada saklanmaktadır. Ayrıca siz teklif oluştur dediğinizde teklif içeriklerini bir tane Excel dosyasına yazmaktadır. Bunun içinde yine teklifin numarası, firma adı, ürünler, miktarları, satıcı, para birimleri hepsini saklamaktadır. Bu ne işe yarıyor? Siz burada teklifi içe aktar dediğinizde, diyelim biraz önce yaptığımız 14'e 2'yi revize etmek istiyorsunuz. Buraya gelip 14'e 2'yi seçerseniz, tamam derseniz karşınıza vermiş olduğunuz teklif bilgileri geliyor. Siz burada teklifi tamamen değiştirebilirsiniz. Bunu bir yine küçültelim. Uygula dedikten sonra teklifinizde oynama yapabilirsiniz. Tabii bu satırları azaltmadan ekleme çıkarma da yapabilirsiniz. Yine açıp tekrar teklifi içe aktar dediğinizde karşınıza var olan teklif gelecektir. Siz buraya atıyorum bir tane daha farklı bir ürünmüş gibi düşünün bunu. Ürün eklediniz. Burada tabii diyelim bu artık teklif türünü İngilizce vermek istiyorsunuz. Buradan yola çıkalım. Para biriminiz de euro olacak. İşte indirim oranınız değişti. KDV yok diyelim. Uygula dediğinizde Para birimi değişecektir ve kare kutucuğa bastığınızda karşınıza Euro teklif gelecektir. Bakın buradaki başlıkların hepsi de değişti. Bundan sonra siz teklif oluştur dediğinizde oluşturmayacaktır. Neden? Çünkü buraya 14'e ikinci teklifi getirdi. Bu zaten var. O yüzden sizin buraya gelip bunu yeni bir yine teklif olarak da verebilirsiniz. Yine bir revizyon olarak da verebilirsiniz. Yeni teklif seçelim. Teklif no yazdır dediğimizde burada firma da değiştirebiliyorsunuz artık. Bunu tekrar teklif oluştur dediğinizde 24 nolu teklif karşınıza gelecektir. Hemen bakalım. Buradan tekliflere geçiyoruz yine. 24 nolu teklif açıyoruz. Bakın İngilizce olarak karşımıza geliyor. Tabii şeyleri değiştirmedik. Türkçe kalmış onlar. Şöyle göstereyim. Buradaki teslimat sürelerini tabii İngilizce seçmeniz gerekiyor. Şimdi buradaki açılır listelerin şöyle ayarlara geldiğinizde geçerlilik süresini Türkçe, altına da İngilizce bir boşlukta bırakabilirsiniz. Bırakmayabilirsiniz. Size kalmış İngilizcelerini yazabilirsiniz. Aynı şekilde burada birimleri yanına da İngilizcelerini yazmanız gerekiyor. Burada satış temsilcilerini tanımlayabilirsiniz. Para birimi için sadece şu an 3 seçenek var. TL, dolar veya euro. Aynı şekilde teslimat sürelerini, nakliye, marka tanımlamak istiyorsanız, ödeme şekilleriniz. Burada ben çok azını doldurdum. Siz kendinize göre İngilizcelerini arttırabilirsiniz ya da Türkçelerini de arttırabilirsiniz. Aynı şekilde burada revizyonlar hakkında bir sayfamız var. Burası veri tabanında veriyi çekiyor. Burayla ilgili bir işiniz yok aslında. Buraya ayarlar pano rapora gelip buradaki butona tıkladığınızda hem buradaki veri güncelleniyor hem burada oluşturduğunuz, bakın en son 24 noluydu. Bu karşınıza geliyor. Raporumuz da aynı şekilde güncellenmiş oluyor. Aynı şekilde buraya teklifler listesine tıkladığınızda burada karşınızda beklemede olan, onaylanan, onaylanmayan ya da iptal olan teklifler karşınıza geliyor. Burada sizin en çok yapacağınız beklemede olan teklif mesela burada sırayla geliyor zaten. 14'e 0 var, 1 var, 2 var. 3'ü de beklemede. Şimdi biz 2'yi verdiğimize göre 0 ve 1 iptal olmuştur ya da onaylanmadı. Siz hangisini seçerseniz buraya geldiğinizde buraya gelip diyelim iptali seçtiniz, bugünün tarihini seçtiğinizde durum güncelle dediğinizde o artık iptallere gidecektir. Buradan iptalleri seçtiğimizde 14'e 0'ı görebiliriz. Tekrar beklemeye gelip 14'ü 1'i de iptal yapalım. Yine bugünün tarihini seçelim. Onu da iptal yaptık. Tekrar 14'e 2 onaylandı diyelim. Bunu onaylandı olarak seçip şöyle durumu güncellediğimizde onaylanan tekliflere geliyor. Bu şekilde tekliflerinizin onaylananları, beklemede olanları ya da iptal olanları görebilirsiniz. Tabii durumlarını da buradan güncellemeniz gerekiyor. Bunları güncelledikten sonra Bunu kapatıyorum. Tekrar rapor sayfasına gelip bu butona tıkladığınızda veriler değişecektir. Tabii böyle çok az veri olduğu için çok fazla bir değişiklikler hemen yansımıyor. Şuraya geldiğimizde kontrol edelim. Bakın 14'e 0 iptal oldu. Diğer 14'e 1 de iptal oldu. Bunları iptal etmiştik. 14'e 2'yi de onaylamıştık. Bunlar burada güncelleniyor. Rapor sayfasında da büyük ihtimal güncellenmiştir. Dediğim gibi rakamlar belki küçük olduğundan ani bir değişim görmemiş olabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Premium Pro serisini bu şekilde ayarladım. Sizin için yararlı olacağını düşünüyorum. Açıklamalarda ürünün linkini koyuyorum. Oradan temin edebilirsiniz. Tabii bunu kullanmanız için Office 2016, yani Excel'in 2016 ve üstü sürüm olması gerekiyor. Daha eski sürümlerde hata verebiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.